Herkese selamlar. Ben Ramazan. Ee, bildiğiniz gibi önceki videolarda yeni bir lig, ligden geçtik. Yani lig bitti. Yeni sezonun başlarında sayılırız. Ee, tabii önceki klan savaşlarında efsane lig, efsane klanında, yani bizim ee, klanda klan savaşı yapıyorduk. Seriye devam ediyorduk. Bildiğiniz gibi şöyle bakalım en son kaç seri olmuş? yirmi bir seri olmuş. Ee, daha yeni başladı sayılır savaş. Biraz erken yapacağım. Biraz e, yoğunluk var. Biraz yoğun oluyorum. Müsait olamıyorum pek. Bu yüzden biraz erken yapacağım savaşları. Ee, şöyle bir tane şöyle yediden itibaren üçe bir bakalım bakalım nasıl bir düzenmiş. Doğru düzgün ben de düzenlere bakmadım. Yani buraya dalınabilir aslında. İki tane görünmezlik kulesi varmış. Barbar Kral koruyucu biraz dışarıda sıkıntı yaratacak. Ee, şu X Y'ler da sıkıntı yaratabilir ama deneyeceğiz. Bakalım belki üçleyebiliriz. Ee, şöyle şu noktadan ordumu gönderiyorum. Zeppelin için bekliyorum hala. Aceleye gerek yok. Bu noktada atabilirim. Şöyle bir dondurma öz- ve koruyucu özelliğini kaçırmadan atalım. İnşallah iki tane çift bomba çıkmaz oradan. Bir yukarıdan bir aşağıdan. Yukarıdan çıktı, aşağıdan. Aşağıdan da çıktı. <laughs> Şansa bak. Aşağıdan da yukarıdan da çıkmaz dedik, çıktı ya vallahi. Belediye binası inmeyecek muhtemelen. İner mi belediye binası? Yok, belediye binası inmeyecek. Ya işte korktuğumuz başımıza geliyor ya. Neyse, belediye binasını aldım bari, ne olur ne olmaz. Diğer savaşlarda belki başka köyler üçlenir. Bakalım ikiyi bile alamayacağız belki. Şöyle şunu da bebek ejderle alalım da ne olur ne olmaz sıkıntı çıkarmasın sonrasında kraliçenin özelliğini götürecek neredeyse. Ya şu belediye binası inse rahat üçleyeceğimiz düzendi ya. Neyse. Kraliçenin de canı gitti. Artık kraliçe içeri girer misin acaba ya? Emin de olamıyorum ama girmedi tabii ki. Şöyle ben belediye binasını atayım. Kraliçeyi de hasar vermeye başlayacak zaten. Fazla hasar vermeden durdurayım. Dediğim anda iskeletler geldi. İnşallah sıkıntı çıkarmaz, bakacağız. Ama canı azmış ya belediye binasının. Alır rahat onu. Şöyle şu noktada da birazcık oyalayayım.
Kraliçe her şeyi gördü. Birazcık hani yüzde de falan yüksek olsa yüzde düşükte kalmasın, buraya dalmak için uğraşmasınlar diye uğraştım da. Maalesef yetmiş sekizde kaldı. Bir seksen altılarda seksen beşten yukarı olsaydı. Ee, yeni ordumuzu üretelim. Şöyle hemen tazeleyip diğer savaşımı da yapacağım. Ee, şöyle altıya saldırdık değil mi? Şöyle sırayla düzenlere bakacağım. Hangisi daha yani üçleyebileceğim düzen var mı diye. Ya buraya dalınabilir belki. Burası hiç bulamazsam orayı da alacağım. Burada zehirler var. Birazcık sıkıntı. Burayı hemen geçeyim. Buraya daldık. Maalesef üçleyemedik. Ee, bu düzende aslında üçlenir bu düzende. Şimdi tek hakkım kaldı. Bir üçlük atmam lazım. Ee, ya bunda da mesela şuraya falan indirsem güzel şeyler olabilir ama işte emin de olamıyorum. altı. Burası da üçlenebilirmiş aslında. yedi, yedi, yedi iksir ürünü var. Birazcık yine ondan da uzak duruyorum. Ama şu gözüme çarptı ya. Sanki diğer tüm düzenlerden daha kolay üç yıldız olur gibi burası. Hemen hazır ordum başladım. Şöyle şu noktadan gireceğim. Bir tane kalmasın da. Bakalım şu anda daha bir tane üçlük geldi bu arada. Hani biraz da erken e, çektiğimden dolayı birazcık fazla üçlük gelmedi ama ya yine de fena değil şu anda. Yani fena değil dedim. Ya bir tık iyi değil yani. Kötü. Çünkü bir tane üçlük var daha. Yukarılarda neredeyse tüm düzenlere saldırdık. Lan kaçırma he, aman diyeyim okçu kaçırma. Görmezlik kaçarsa yanarız. Belediye binasına vurun. Ha gayret belediye binasına artık. Heh. Üçler ya bu düzen üç olur. X'e de gitti. Çok güzel. Şuradan bebek ejderi atabilirim. Yavaştan temizliğini yaparak gelsin. Daha gönderebilirim. X'e de yok ki o tarafta. Şunu rahat gönderebilirim ya. Birazcık bekleyeceğim kahramanları da onu da gönderebilirim. Evet, şöyle kraliyeti de destek olarak atayım. Güzel yeri açtı kırıcı. Kraliçe oradan geçer. Şöyle bir kendi avcısı göndereyim kralına. Tekli, tekli maalesef kraliyeti tutmuş. Neyse sıkıntı yok ya. Üçledik zaten burayı.
Şunu şöyle temizlik için atabilirim. Öyle okçu özelliğinde basalım, hızlı hızlı eritsin. Aa, kaya saçar varmış daha ama alırız herhalde değil mi? Başka bir şey kalmadı. Evet. Şu kaya saçara biraz ee, gelmiyor ama hani yetmiyor menzil ama bakacağız. Ya inşallah o yüzden şey yapmayız ama daha ejderha bile ölmedi zaten. Şimdi de onları vuracaktır. Güzel. Canı da azmış. Evet, üç yıldızı yazdırdık. En azından bir savaşta bari üç yıldızı attık. Birazcık da olsun işleri kolaylaştırdık. Kadir yetmiş yedide kalmış. yetmiş beşte kalmış. Ee, Osman abi yetmiş yedide kalmış. Ben yetmiş sekizde kaldım. Burada yine seksen altı. Ve bunlar yüz, güzel. Hemen şöyle Çoban Yıldızı Osman abinin namı diğer bakalım. Ee, birazcık aşağılardan olmuş ama yine de bakalım. Hani en azından boş izlemektense. Ya çünkü şimdi yarın çeksem ben bunu, hani daha süresi var biliyorum ama şu anda bu arada e, akşam saatlerinde çekiyorum videoyu. Siz yarın göreceksiniz, yani sabah göreceksiniz. İkindinin beş gibi göreceksiniz. Ben ama bunu gece çekiyorum şu anda. E, o yüzden yarın da yani müsait değilim, yani yoğun oluyorum e, günlük hayatım maalesef. O yüzden çok fazla vakit ayıramıyorum. E, anca elime geçen fırsatlar, fırsat buldukça, elime geçtikçe e, indirmeyip e, yani sizlere video yüklemeyi çalışıyorum. E, bakalım Osman abi güzel bir noktada indirmiş. Okçularla bayağı bir değer elde etmiş. Tekliler var. Bu düzenlerde beni hep tekli birazcık korkutur. Mesela duvar kırıcısı da yok. Oraya o teklinin alması gerçekten bir ölüm. Dondurma attım bir tane mesela. Ama kraliyetin falan o tarafa doğru direkt asılması lazım ya. Kral bir tık erken gitmiş. Şöyle iki x alayım. Ha, burada bebek ejderi de güzel iş almış diyecektim. Kraliçe son anda aldı. Ama bayağı önceden demek. Geçen hafta da, gerçi geçen hafta. Evet, güzel. Kralı direkt kesmiş kelle avcısı olmadan.
Ve özelliğini de kullanıp kraliçeyi de alıyor. Bak şu son hamleleri çok güzel yapmış. Onun sayesinde üçlüyü getirmiş. Eline sağlık diyelim hemen ve sonra köylerde kalmış. Daha henüz üçlük olmamış. Oradaki düzenlerden rakip de bir tane saldırı yapmış. Ee, bizim Azer'in hesabına. Azer kendisi daha savaşlarını yapmamış. seksen beş almış onlardan da. Bakalım yeneriz zaten yüksek ihtimal bunları da. Ee, işte seriye artık gidebildiği yere kadar götüreceğiz. Ee, tabii alt Salıncak'ta da klan savaşları devam ediyor da yani hani bunda seri daha fazla olduğu için bunda seri kasıyoruz şimdilik. Ee, ama ilerleyen zamanlarda kahramanlar falan biraz daha toparlanınca Alsancak'ta da inşallah seri özel bir olarak seri. Ya şu anda klan savaşlarına katılıyoruz ama çok seri olmuyor. Önceden altmış bir serimiz vardı. Biliyorsunuz sizin de bildiğiniz gibi. E, onun kadar olmaz ama bakalım. E, ilerlemeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. E, sizlerin de desteğiyle inşallah bakalım. E, fazla da uzatmadan lafı burada bitireyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.